Efendim, Mersin'de bir kişi Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yönelik sosyal medyada hakaret içerikli bir video paylaşmıştı. Konunun hukuki boyutunu anlatalım sizlere.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e yönelik hakaret cezasız kalmadı. Emniyet o kendini bilmez hakkında gerekeni yaptı. Mersin'de yaşayan Ferdi Kale tarafından Hazreti Muhammed'e yönelik sosyal medyada paylaşılan hakaret içerikli video tepkilerin hedefi oldu. Şahsı deşifre eden sosyal medya kullanıcıları emniyet güçlerinin gerekeni yapmalarını istedi. Emniyet Genel Müdürlüğü ise gelen şikayetler üzerine olaya ilişkin açıklamada bulundu. Yürütülen sanal devriye faaliyetleri kapsamında Twitter isimli sosyal medya platformunda birçok hesap tarafından paylaşılan ve halkımız nezdinde infial oluşturan Peygamber Efendimiz'e hakaret içerikli söylemlerin bulunduğu videonun 2017 yılı içerisinde çekilmiş olduğu ve videodaki FK isimli şahıs hakkında adli işlem yapıldığı tespit edilmiştir.